Bir ay sonra yeni bir bölüm. Neden bir ay bekledik sorgulamayın. En son Tokat'ı fethetmiştik ve kendi krallığımız olmuştu.
Açıklamada Discord linki var. Her hafta iki defa Warband Multiplayer yapıyoruz. Gelirseniz oynarız.
Kendi krallığımız varsa kendi krallık askerlerimiz de olur dedik ve krallığımızın asker ağacını oluşturmaya başladık. 30 dakika boyunca işsiz gibi askerleri tek tek oluşturdum. Askerlerimize Selçuklu ismini veriyoruz. Neden? Çünkü biz Anadolu'yu tek çatı altında, kendi krallığımızın altında buluşturacağız. Askerlerimizi oluşturuyoruz ve devam ediyoruz.
Маңтаган аттардыҥ јаразын, јаразын, чӱйлӱп бараткан аргымак аттардыҥ. Сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр, сагыбай мени маңтада бердилер. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр. Кажайган каскактаҥ меҥдештӱ тӱшкӱлей, кажыла тӱнде олор јорыкта. Кырлыктыҥ соозын меҥдештӱ кечкилей. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, сагы.
Evet, askerler oluştu. Şöyle bir Tokat'ta devriye atalım dedik. Askerlerimizi Tokat Kalesi'ne yığıyoruz ve artık kendi krallığımın askerleriyle beraber gezmeye karar verdim. Biraz Tokat'ta dinlendim ve daha sonrasında elit birlikleri topla diyerek 24 tane kargıcıyı yanıma aldım. Evet, Selçuklu kargıcılarımız gayet haşmetli gözüküyor. Anadolu Selçuklu'nun en elit askerine göre bir tık daha kaliteli gözüküyor.
Yani bu demek oluyor ki oyundaki en güçlü askerler bizim askerlerimiz. Hemen test etmek için Moğol işgalcilere giriyorum. Moğol işgalciler bayağı sağlam oluyor. Adam diyor bana ne istiyorsun dayı? Ben diyorum teslim ol veya da öl. Hemen Moğol işgalcilere girişiyoruz. Tabi elimde hala Trabzon bayraklı kargı var. Onu sorgulamazsak iyi olur. Askerlere hücum emrini verdikten sonra Moğol işgalcilere girişmeye başlıyoruz. Kargıcılarımızın mükemmel manevralarıyla mükemmel bir galibiyet elde ediyoruz. Moğol işgalcileri yendiğimize göre artık yola devam edebiliriz. Elimize geçirdiğimiz birkaç eseri gruba alıyorum ve envanterimi de fullüyorum. Tokat'ta devreye gezmeye devam etmeye karar veriyorum. Derken bir tane Trabzon lordu bana bakış atıyor. Birader sen hayırdır diyorum ve kaleye girip atlıları kendi yanıma alıp ona saldırıyorum. Beni takip ediyor, hadsize bak. Giriş yapıyorum abi, diyor ki dur. Bana göre çok zayıfsın diyor. Ben de çata çuta hiçbir şeyi umursamadan adama giriş yapıyorum. Ve Trabzon lordlarıyla olan kapışmamız devam ediyor.
Маңтаган аттардыҥ јаразын, јаразын, чӱйлӱп бараткан аргымак аттардыҥ.
Evet, Trabzon'a karşı çok az kayıp veriyoruz. Neden? Çünkü askerlerimiz çok kaliteli. Yalnız çok kaliteli olmasının da bir dezavantajı var. O da maaşlarının fazla olması. Eğer bir haftayı savaşsız geçirirsem paramın sıfırlanacağını biliyorum. O yüzden durmak yok. Her yere çat çut dalma vakti diyorum. Bu savaşı da kazandıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Adam bana teslim oldu. Ben de iyi savaştın aga dedim. Yolladım işte. Daha sonrasında envanterimizin full olduğunu fark edince hemen Kayseri'ye doğru yola çıkıyorum. Kayseri derken Konya'nın Doğu Roma tarafından alındığını fark ediyorum. Bir tık şaşırıyorum, bir tık da şaşırmıyorum. Çünkü her seride alınıyor zaten diyorum. Ve Kayseri'ye geçiyoruz. Kayseri'de malları sattıktan sonra bir Moğol işgalcileri daha görüyoruz. Onları tınlamıyorum. Tekrardan Tokat'a doğru ilerliyoruz. Evet, Tokat'ta biraz dinlenme vakti. Şöyle bir askerlerim kendine gelince kendime büyük bir hedef belirlemem lazım olduğunu düşünüyorum. Ben Tokat'ı aldıysam bunun devamı gelir kardeş diyorum. Gönüllü topluyorum ama Tokat, Turhal bana gönüllü vermiyor. Demek ki adamlarla önceden bir mevzumuz var. Bize asker vermiyorlar. Şöyle bir Giresun'a yaklaşıyorum. Belki burayı fethederim diye bir bakıyorum 512 asker. Ben burayı şu anlıkta fethedemem. Trabzon'a yanaşıyorum. Trabzon'a yanaşırken bir tane lord daha beni takip ediyor. Selçuk Eren diyor. Ben de ne var aga diyorum. Bana diyor teslim ol ya da öl. Ben de tekrardan bir Trabzon lorduna saldırıyorum. Evet, yeni bir savaşa başlıyoruz. Bir bakıyorum aga burası bak cidden mükemmel bir arazi diyorum. Askerleri tepenin başına konuşlandırdık. Ve rakip çukura geldiğinde onu avlayacağız. Şöyle aklıma bir şey geliyor. Orta Çağ'da Guinness Rekorlar kitabına giren ilk insan olmak için atımdan iniyorum ve elime aldığım naftla 300 veya 400 metre aralığında rakip askere bir naft yolluyorum. Eğer o ateş tutarsa Guinness Rekorlar kitabına gireceğim. Ve bu ateş askerlerin dibine düşüyor. Yani zarar veremiyorum ama bence mükemmel bir atış. Evet. Trabzon lordlarını çukurda yakaladığımızda pataküte girişiyoruz abi. Bu savaşı da kolaylıkla yeniyoruz. Neden? Çünkü abi bak artık oyunun hilesini bulduk. Çat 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 girişiyoruz.
Evet, yeni gelen esirleri de yanımıza aldıktan sonra hemen bir köle tüccarı bulmam gerektiğini fark ediyorum. Hem envanterim doldu hem de esir var elimde. Sağlam bir para diyorum. Hemen Kayseri'ye doğru yola çıkıyorum. Kayseri Hanı'na giriş yapıyorum. Bir bakıyorum ayakta bir dayı var. Dayı diyorum, sen nesin? Kavgacı sarhoşum diyor. Dayı diyor ki bana hayırdır birader ne bakıyorsun diyorum. Ben de hayvan falan diyorum, yani hakaret ediyorum. Başlıyoruz birbirimize girişmeye. Tabi dayının bana saldırma gibi bir niyeti yok. Hala orada ayağa kalkmış şekil yapıyor. Bekliyorum dayı kılıç çeksin diye. En sonunda dayımız, dayı diyorum niye dalmıyorsun derken kılıcı elinde çekiyor. Evet, bu kavgacı sarhoşa girişiyorum girişiyorum. Adamda tık yok. Adam hasar almıyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten. Adam hasar almıyor. Tekme basıyorum, kılıç sallıyorum, adam hasar almıyor abi. Bir sıkıntım var. Niye bana saldırmıyorsun? Sal beni, ben yoruldum diyor. Tamam diyorum, ben de sinirleniyorum abi. Handaki herkese girişmeye başlıyorum. İlk önce bir tane kadının kellesini alıyorum. Daha sonra da diğerlerine şekil yapmaya başlıyorum. Handa ufak bir katliam başlatıyorum. Kavgacı sarhoş hariç herkese zarar verebiliyorum. Herkesi teker teker kesiyorum abi.
Маңдаған аттардың жаразын, жаразын, чөйіліп баратқан арғымақ.
Ne kavgacı sarhoş bana zarar verebiliyor ne ben ona zarar veriyorum. Lan başlarım böyle işe diyorum. Ve oyunu kaydedip çıkıyorum. Tekrardan save'imize geri dönüp sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi Kayseri'ye tekrar dönüyorum gençler. Evet, elimizdeki envanter ve köleler hala duruyor. Pazara gidip bunları bir güzel okutuyoruz ve daha sonrasında da hana giriş yapıyoruz. Evet, handa bu sefer kavgacı sarhoşu görmüyorum ve diyorum ki hancıya, diyorum askerlerime ufaktan bir şeyler ısmarlamak istiyorum. O da diyor lan içki haram değil mi diye yüz diyor. E peki sen niye satıyorsun diyorum. O da onu karıştırma diyor. Ben de onu sorgulamadan bu bölümü bitiriyorum.